Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte limon akımı deneyeceğiz. Bu benim ikinci deneyişim. Bugün biraz neyim ikinci yiyişim. Bugün denedim sadece. Bu bugünkü ikinci deneyişim. Videoya geçmeden önce bildirimleri açıp abone olup abone butonuna tıklayıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen limon akımını deneyeceğiz. Bir tane al gel. Şuradan bir dakika. Al. Yemeyeceğim. Çok mu acı bu? Yemem mi? Hı? Hı? Tamam. Ben de anam <laughs> sayıyor ya. Tamam. <clears throat> Ay boğazım ağrıyor. Şimdi şuna bakın arkadaşlar. İlk önce abone butonunu tıklamanızı bekliyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teşekkür ederim ve like butonu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğim. Hadi gel ablacığım hadi. Hadi gel aşkım hadi. Kamera arkası olur ya hani videolarda. Düşürüyor tableti. Ona kızdım, ona ağlıyor şimdi de. Hadi gel bak annem kızar yemedin diye. Hadi. Hadi. Hadi aşkım. Ay, yeme o zaman. Yemek istemiyor tamam. Ben de tek yerim o zaman. En acısından deniyorum. Çok acı görünüyor. Tadına bak hadi. Uçak geliyor uçak. Ama bu acı. Dur bekle. Uçak geliyor uçak geliyor. Hadi. Hadi. Hadi bak dökülür. Yemeyecek. İnat etti. Ben de tek yiyeceğim. Yemediğin iyi oldu. Bol acılı olunca çok kötü oluyor. Güzel oluyor. Ama ben bol acılı yaptırdığım için anneme ağzım feci bir şekilde yandı.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Gidip yoğurt yiyeceğim, ağzım yandı. Size bu kadar. Yani bir tane şöyle dökseniz olur. Ama ben bolcana döktürdüm. Ama vallahi tadı çok güzel, yemin ederim. Hadi. İsteyen şeker de katabiliyor bu arada. Hadi bay bay.